Ülke geneli yapılan YKS sınavının ikinci oturumu AYT sona erdi. Öğrenciler yavaş yavaş dersliklerden çıkmaya başladı. Biz de sınavı biten öğrencilere mikrofonumuzu uzattık.
Zor geçti ya. AYT çok zordu. TYT iyi geçti, AYT sıkıntıydı yani.
En çok hangi derste zorlandın?
Matematik 40 soruda 7 tane falan işaretledim. Yapacak bir şey yok yani. Buradan sanayiye gidiyorum. Ciddi sanayiye gidiyorum buradan.
Peki hangi bölümü istiyorsun eğer puanın yeterse?
Makine.
Yani neye uğradığıma şaşırdım açıkçası. Böyle bir sınavı hiç beklemiyordum. Allah'tan fenden başlamışım ki moralim bozulmadı. Matematik soruları beni yerden yere vurdu yani. 10. sorudan sonra hiç çözmedim. Artık bakalım önümüzdeki sene ne yaparız? Sanayi mi, inşaat mı? Hala karar vermedim. Karar aşamasındayım. Önümdeki bir ay bunu düşüneceğim.
Peki eğer puanın yeterse hangi bölümü okumak istiyorsun?
Puanım yeterse uçak mühendisliği düşünüyorum. 15 matematik sorusu çözdüm. Umarım kazanırım istediğim bölümü. Bakalım.
Ya sınav zordu. Zaten biz 2007-2008 tayfanın bu sınavdan çektiğini ben anlayamadım yani. LGS'de de aynısı oldu. Anormal bir şekilde zorlamışlar bence AYT'yi de matematik konusunda. Ya çalıştığım, özellikle çalıştığım hiçbir konuyudan net çıkartabileceğimi düşünmüyorum yani. Ama yine iyiydi ya. Fen konusundan kapanır inşallah o açık.
Kaç tane matematik sorusu yaptın?
20 tane işaretledim. Yaklaşık tabii 31 ya da 32 tane fen işaretledim. Bakalım hakkımızda hayırlısı.
Peki hangi bölümü hedefliyoruz?
KTÜ Deniz Ulaştırma.
Teşekkür ederim. Umarım başarırsın. Başarılar.
İyiydi. Sayısal açısından konuşursak matematik geçen seneye kıyasla yani aynı derecede diyebiliriz. Fiziği kolaydı. Biyolojide biraz detay sormuşlar. Biraz kelimelerle şey yapmışlar. Latince kelimeleri biraz daha fazla kullanmışlar. Onun dışında çok zor bir sınav değildi.
Peki hangi bölümü kazanmayı hedefliyorsun?
Bilgisayar mühendisliği.
Teşekkür ederim. İnşallah kazanırsın.
Rica ederim.